Kıvanç, yerden taş alabilirsin. Hadi at bakayım. Kumlar biraz ıslak ama olsun. At bakalım. Hop. Aferin oğluma. Hadi yine taş bul. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Islak kumlara dokunabilirsin.
Hüseyin diyor ki Ümit abi nasıl gideriz peki diyor. Yasakta sırrı ne diyor. Dedim sırrı bana takılmak.
Ne yapıyorsun Gönenç?
Ben kumları uçuruma yapıyorum.
Çok kirletme üstünü.
Yürütmüyorum daha çok.
Evet.
Ya,
Gönenç, ne yapıyorsun oğlum?
kalkıyorum.
Kalkıyor musun? Hoşuna gitti mi kumların içinde?
Evet. Evet.
<laughs>
Bir daha.
Ne yapıyorsun? İçine mi giriyorsun kumların? Aa, bugün hava çok güzel. Deniz de çok güzel. Kıvanç da çok mutlu oldu. <laughs> Çocuklar çok özlemişler.
Ben sanki ben sanki
<laughs> Çok uzun zamandır böyle bir şey yaşamamıştık. <laughs> Gönenç, ne yapıyorsun? <laughs> Çok mu özledin plajı?
Böyle dönüyorlar.
Bir şeyler söylemek ister misin?
Aha, yok. Evet, lütfen. Makarna açmadım.
Ne yapıyorsun öyle?
Şukul kaçıyor. Çok eğleniyorum.
Efendim?
Çok eğleniyorum.
Öyle mi?
Evet. Yuhu, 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 yuhu.
Çocukları ya kum ya toprak olması lazım değil mi çocuklar için?
Evet.
Çocuklar kumla ve toprakla oynarken çok mutlu oluyorlar. Tertemiz.
Ellerimi yıkayayım da ellerimi yıkayayım.
Cumartesi, pazar sokağa çıkma yasağı olduğu için Gönenç hayır hayır.
Ama elim, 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 elim aç.
Ayakların ıslanır, hemen eve gitmek zorunda kalırız. Ayakların ıslanır, ayakların ıslanır oğlum. Yani yasak ama yine de burada birileri var. Biz Kıvanç'tan dolayı çıkabiliyoruz. Sokağa çıkma yasağından muaf ama burada aslında bayağı da insanlar var. Herhalde herkesin bizim gibi bir özel bir durumu vardır.
Ay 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 ay.
Ama tabii ki çok kalabalık değil. Gönenç ayağın ıslanırsa hemen eve gitmek zorunda kalırız. Gel bir abine bakalım ne yapıyor, gel. Gel oğlum. Kıvanç neler yapıyorsun?
Yerden taş alabilirsin Kıvanç. Kıvanç yerden taş alıp atabilirsin. Hadi.
Beni de çek beni.
Tamam. Seni de çekiyorum. Beni de çekiyor. Kıvanç'a taş verelim. Biraz eğilmesi zor. Hı. Hadi bakalım.
Bak ben ne yapıyorum.
Hadi at. Hadi Kıvanç sen de at. Hadi. Aferin. <laughs> Kıvanç bir bay bay yap anneye. Öpücük gönder, öpücük. Hii.
Bana de.
O annesinin kuzusu. Aa, abine taş mı veriyorsun? Teşekkür ederim.
Anne bana bir tane iki tane.
Hadi at. Evet. Nasıl atıyorlar taşları.
Ya ama ya beni aldım.
Ortadan fazla da
Ya.
Bay bay yap.
Bye bye.
Bay bay. Kıvanç sen de bay bay yap.